Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size küçük bir yatırımcı tavsiyesi, yatırımcıların nasıl maliyet düşürüldüğünü onu göstermek istiyorum. Çok basit bir matematik yöntemi var. Küçük bir formül de diyebilirsiniz. Hemen geçelim işleme, maliyet düşürme. Arkadaşlar burada aldığınız fiyatın yazacaksınız. Aldığınız adeti yazacaksınız ve fiyatı yazacaksınız. Alacağınız fiyatı yazacaksınız. Alacağınız adeti yazacaksınız ve fiyatı yazacaksınız. Burada aldığınız ve alacağınız fiyatı ikisini toplayacaksınız. Aldığınız ve alacağınız lotu ikisini toplayacaksınız. En sonunda fiyat bölü lot. Bu kadar basit. Şimdi basit bir caması örneği verelim size. Ben ilk aldığım fiyat 1.07 idi. 500 lot almıştım. Toplam fiyatı 535 TL. Alacağım fiyat şu anda 18 Mart'tan bahsediyorum. 0.67 fiyat. 1350 liralık almak istiyorum. Bu da 2014 lota denk geliyor. Şimdi şu fiyatla şu fiyatı toplayacaksınız. Şu lotla şu lotu toplayacaksınız. Bu fiyat 1350 artı 535 1885 lira. Lotları da toplayacaksınız. 500 artı 2014. Bunları topladıktan sonra lotu, pardon, fiyatı önce, lotu sonra yazacaksınız. Çıkan sonuç budur. Basit bir deneme yanılma yöntemi. Güzel bir ortalama. Evet, işlem o kadar. Aslında çok basit bir yöntem. Çok uğraştıracak bir yöntem değil. Küçük bir yatırımcıya yardımcı olabilecek bir yöntem. Kendimiz elle yapabiliriz. Boşu boşuna başka sitelere girip farklı farklı mantıklar yürütmeye gerek yok. Dediğim gibi aldığınız fiyat, aldığınız lot ve toplam fiyat, alacağınız fiyat ve alacağınız lot. Bu da fiyatı yazacaksınız. Fiyatları aynı toplayacaksınız, lotları aynı toplayacaksınız ve fiyat bölü lot yapacaksınız ve çıkan sonuç sizin maliyetinizin ne kadara düşürdüğünüzü gösterecek. Zaten şurada baktığınız zaman 1.07'den 0.74'e çekmiş olacağız. Zaten 67 kuruş şu anda fiyatı, 74 kuruş, yaklaşık 7 kuruşluk bir ortalama kalacak. Biraz zor oldu benim için anlatması. İlk video deneyimim. Lütfen görüşünüzü bildirin. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.